Karides Doktoru kanalından herkese merhabalar. Ağustos ayının ikinci vlog ile karşınızdayım. Bu video hem bir canlıları gösterme vlog tadında hem de bu videoda karides akvaryumlarındaki amonyaktan ve saç yosunu probleminden bahsettim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar tanklarımızı yakından bir görelim, gelişmeleri beraber paylaşalım. Burası boğa tankımızdı. Boğa tankımızda her şey yolunda. Bakın şu ileride damızlık dişilerden metalik olanlar. Zaten 3 tane dişimiz kaldı. Üçü de metalik. Onları görebilirsiniz. Bakın bu şöyle yapalım. Metalik dişilerden bir tanesi. Şu metalik dişilerden bir diğeri. Diğeri nerelerde bilmiyorum. Saklandı galiba. Burada da damızlık erkeklerimizi görebilirsiniz. 3 tane erkeğimiz, 3 tane damızlık dişimiz vardı. Bu ada bol yavrumuz var. Bakın boğa yavrularını size şöyle kısaca göstereyim. İleride burada pek çok sayıda boğa yavrumuz var. Çeşitli grade'lerde. Bu ortada bir tane muz kabuğu görüyorsunuz. Burada biyofilm çalışmalarım var. Sonra anlatacağım size bunları. Bu tankta başka ne var? Bu tankta başka kırmızı fancy damızlıklarımız var arkadaşlar. Bunların tankını bir türlü hazır edemedik. O yüzden hala burada kalmaya devam ediyorlar. Bir yanda yavrulukta da Orange Tayvan dişilerimiz var. Onların da tankını bir türlü hazır edemedik. Bakın burada bir Orange Blue Bolt var. Şurada Orange Golden Bee var. Hemen arkasında Orange Panda dişilerimiz var. Bu ikisinin tankı bir türlü hazır olmadı. O yüzden hala daha bu adada durmaya devam ediyorlar. Bu tankta başka ne var diye bakarsak çeşitli, bakın burada Orange Tayvanların yavruları da var. Çeşitli yavrular var. Onların hepsini buraya atmıştık. Şurada bir tane panda görüyoruz. Şurada kırmızı fancy yavrularından görüyoruz arkadaşlar. Kırmızı fancy yavrumuz çok fazla değil ama bir 6-7 tane var bildiğim kadarıyla. Bakın şu ileride bir tane daha kırmızı fancy yavrusu göreceksiniz. Burada Orange Tayvan yavruları, kırmızı Stardust yavruları. Onlardan görürsem göstereyim size. Bir de boğaların kendi yavrularıyla Tayvan yavruları var. Orange Tayvan yavruları var. Bu tankta durumlar böyle. Ortadaki üst ortada kırmızı Snowfall tankımız var. Kırmızı Snowfall'larda işler yolunda. Damızlıkları görüyorsunuz. Şuraya bir tane 10x10'luk Fissidens Fox attım arkadaşlar. Bakın kırmızı Snowfall'larda işler yolunda. Bu tankta da kırmızı Snowfall yavruları dışında bakın şurada bir kırmızı Snowfall yavrusu var. Hemen önünden giden bir siyah fancy yavrusu var. Bir de şurada bakın Oceans Blue yavrusu var. Bu tankta da Oceans Blue yavruları ve siyah fancy yavruları var. Onları büyüdükçe kendi tanklarına alacağız. Bakın şurada da bir siyah fancy yavrusu görebilirsiniz. Kırmızı Snowfall'lar en son yavru alabildiğimiz canlılardı. Ama onlarda bakın yavrularımız var. Bir 15-20 kadar yavrumuz var zannedersem. Bu tankta başka bir değişikliğimiz yok. Burası kırmızı Snowfall'ların bulunduğu tank. Bu tankta ise Siyah snowfall'larımız var. Bakın siyah snowfall'ları şöyle göstereyim size. Burada siyah snowfall damızlıklarımızdan ilk aldığım canlılardan sadece 4 tane dişi kaldı arkadaşlar. Erkek kalmadı maalesef. Bakın bu o 4 damızlık dişiden bir tanesi. Ama burada şöyle 1,5 santime gelmiş, artık üreme boyuna bence gelmiş olan 9 tane kendi yavrum var. Bu yavrulardan mutlaka erkek çıkar ve üremeye devam ederiz diye düşünüyorum. Bakın burada bir diğeri şurada. Toplamda hemen altta bir tane daha var. 9 adet bu şekilde üreme boyuna gelmiş canlım var. Bunların da geçen gün biraz dikkat ettim. Çoğu dişi, şansıma erkek çıkmayacak herhalde ama mutlaka 9'da bir de olsa erkek çıkar diye düşünüyorum. Bakın burada kırmızı Stardust yavrularım da var. Bunları da büyüdükçe kendi tanklarına alacağız. Bunlar kırmızı Stardust yavruları. Burada başka yavruluğun içinde az önce gösterdiğim Orange Eye Tayvanların erkekleri var arkadaşlar. Aslında bunları birleştirebilirim ama tekrar adaptasyondan geçmelerini istemiyorum. Artık kendi tanklarında birleştireceğim. Bakın burada Orange Eye Blue Bolt erkekleri, Orange Eye Panda erkeği. Şurada bir tane Orange Eye Wine Red erkeğimiz var. Şurada da Orange Eye Panda erkekleri. Burada Orange Eye Pandalar, Orange Eye Tayvanlar daha doğrusu ve kırmızı fansileri hala tankını alamadım demiştim. Bu da onların görüntüsü. Bakın burası siyah Snowfall tankı. Kamera değişince kırmızılık artıyor. Neden olduğunu anlamadım. Aslında şu an tüm renkler açık. Yani beyaz ışık veriyorum diyebilirim. Bakın burada siyah Snowfall yavrular. Şimdi gelelim bir anta. Bu tankımız Oceans Blue tankı arkadaşlar. Bakın Oceans Blue'da 12 tane kendi yavrum var bu şekilde. Bayağı bir kısmı 1.2-1.3 santime geldi. Damızlıklarımdan bir dişi bir erkek kaldı ama bir batım yavru yukarıda kırmızı Snowfall'da görmüştük. Yani burada 12 tane yavru var. Yukarıda bir 15 civarı yavru var. Şimdi bu bir erkek bir dişiden dişi tekrar yumurta aldı. Şurada bitkilerin arkasında bakın görünür mü emin değilim ama yumurtalı bir dişimiz daha var. İnşallah bu koloniyi kurtardığımızı düşünüyorum. Arkadaşlar bu kolonide saç yosunu problemi başladı. Bakın önümüzde sallanıyor saç yosunu. Birazdan çok daha problemli bir <laughs> tank göstereceğim size. Orada saç yosunu ile ilgili bol bol konuşacağız. Bakın bu tankta yeşil duvar oldu arkadaşlar belli bir zaman sonra. Ama filtreye bakarsanız üzerinde saç yosunu problemi olduğunu görebilirsiniz. Ama yeşil duvar oldu. Bakın yanlara yeşil duvarlarımız oldu. Biraz da zaman lazımmış galiba. Şimdi orta tanka geliyoruz. Bu orta tank PRL tankı arkadaşlar. Yeni gelen PRL'lerin tankı. Bu PRL'leri Singapurlu meşhur üretici Kelvin Wong'un canlıları. Ondan alan bir Alman'dan aldım ben. Hepsi Crown Head dediğimiz kafasında sadece küçük bir kırmızılığı bulunan, beyazlığı dolu dolu olan canlılar. Kameramız bunları ayarlamakta çok zorlanıyor. Bakın ışığı da biraz kısarsam daha da güzel belli olacak.
Bakın arkadaşlar, canlıların beyazlıkları inanılmaz parlak gerçekten. Ve kafalarında çok az bir kırmızılığı var. Bu şekilde 25 tane 1.2 santim, 1 santim bu boylarda PRL aldık. Burası PRL tankımız. PRL tankımızda da hafif bir saç yosunu problemimiz var. Bakın yanlardan nasıl dalgalanıyor saç yosunları. Gördüğünüz gibi. Burası PRL tankımız. Bakın Crownhead PRL'ler. Bir yana geldiğimizde burası Vic Stardust tankı arkadaşlar. Vic Stardust'larımızı şurada görüyoruz. Buraya ben adını yine unuttuğum pembe bir bitki ekmiştim. Bir önceki videoda bahsediyorum. Oradan bakabiliriz. Bakın burada Vic Stardust'ların 4 tane erkek, 3 tane dişi Vic Stardust'ımız var. Birinin yumurtaları var ama salmış olabilir. Geçen gün 2 tane yavru görür gibi oldum. Bakalım şöyle kısaca bir hemen göz atalım. Yavru görebilecek miyiz? Burası Vic Stardust'ların bulunduğu tank. Şurada mosun içinde yine bir tane Vic Stardust'ımız var. Şöyle yakından bakıyorum. Yavru görebilecek miyim? Emin değilim. Sanki göremeyeceğim gibi. Bu arada Vic Stardust bu tankı bozmadan önceden kalan 3 tane yavru var. Onları az önce göstermeyi unuttum. Hemen arada göstereyim. Görebilirsem tabii. Kırmızı Snowfall tankın içinde Vic Stardust yavrularım da var. 3 tane. Ama göremeyeceğim sanırım. Pek ortalıkta görünmüyorlar. Çok video ile bölmeyelim. Burası Vic Stardust. Bu 3 tankta amonyak düştü, nitrat düştü. Buraya canlıları eklemiştik. Şimdi gelelim en alt sıraya. En alt sırada bu sağ köşeye kırmızı Stardust'ları ekledim arkadaşlar. Burada amonyağı düşürmekte zorlanıyorum. Aslında bir kere ölçtüğümde düşmüş gibi gelmişti. Ama 2 gün önceki ölçümde tekrar yüksek geldi ve su değişimi yaptım. Normalde ben amonyağı hiç su değişimi yapmadan sadece bakteriler düşürsün diye bekliyordum. Ama öyle olmadı maalesef. Su değişimi yapmak zorunda kaldım. Burada kırmızı Stardust'larımız var. Toplam 12 damızlık attım buraya. Ama son 3 gün içinde 3 tane damızlığımız öldü. Amonyaktan olduğunu düşünmüyorum. Sanki adaptasyondan gibi geliyor bana. Çünkü ölen canlılar hep damızlıktı. Burada yavrular da var. Bakın. Şimdi bu tanktayken biraz amonyak olayından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar amonyak karideslerin son atığı olan madde. Karideslerin dışkıları, artmış besinler, çürümüş yapraklar. Bakın burada çürümüş yapraklar göreceksiniz. Bunların tamamı amonyak oluşturuyor. Bir de filtredeki bakterilere bir sorun olursa amonyak oluşuyor. Yem artıkları, bakın burada bir yem artığı var mesela. Bunları hep size göstermek için bıraktım. Yem artığı, çürümüş yaprak Bunlar ve ada tarzı topraklarla yeni kurulum yaptığınızda toprağında salgıladığı belli bir miktar amonyak var. Bunların sonucunda amonyak oluşuyor. Biz amonyak karideslere toksik bir madde. Bu amonyaktan kurtulmak istiyoruz. Bu nedenle akvaryumda bakteri döngüsü oluşturuyoruz. Amonyağı nitrite, nitriti nitrata dönüştüren bakterileri kuruyoruz. Eğer bu bakteri sistemimizde bir sorun olursa amonyak yükselir. Amonyak belli bir dozun üzerinde karideslere zararlı. Amonyak konusunda söylemek istediğim bir şey daha var. Normalde bu türler caridina türleri biliyorsunuz. Neocaridinalarda aslında neocaridinalar çeşme suyunda yaşayan türler ve caridinalara göre çok daha dayanıklı canlılar. Değişik sıcaklıklara, iletkenliklere, pH'lara çok dayanıklı ama bizim caridinalarımızın şanslı olduğu tek bir durum var, o da amonyak. Arkadaşlar amonyak pH düştükçe amonyum dediğimiz bir forma dönüşüyor. Ve amonyum formunda çok daha az toksik. O nedenle caridinalar amonyak artışında neocaridinalara göre biraz daha şanslı ama tabi bunlar çok daha hassas türler. Amonyak da neden artar? Amonyak çürümüş yapraklar, yem artıkları, karides artıkları ve filtrenizdeki bakterilerde herhangi bir sebeple ölüm olursa bu durumda artar. Diğer türlü oluşan amonyağı direkt filtredeki bakteriler dönüştürür. Peki amonyak patlaması oldu, ne yapmalıyız? Amonyaktan nasıl kurtulabiliriz? Bunun yollarını kısaca anlatayım. Birinci yol su değişimi yapabiliriz. Yani tanktaki amonyağı suyla beraber azaltabiliriz. İkinci yol amonyağı dönüştürecek bakteri sayısını arttırırız. Bakteri kültürü ekleriz. Bakın şurada dikkatinizi çektim bilmiyorum. Bir SFP16 filtre var. Normalde ben SFP34 filtreler kullanıyorum. Ama buraya daha önceden başka tankımda mevcut bulunan bir SFP16'yı ekledim. Acil durumlarda amonyak yükseldiğinde hemen ortama daha fazla sayıda bakteri sokmak için durdurduğum bir sistem bu benim. Böyle bir şey yapabilirsiniz veya bakteri kültürü ekleyebilirsiniz. Bakteri kültürü eklediğinizde de oluşan amonyak direkt hızlı bir şekilde nitrata ve nitrite dönüştürülecektir. Bunun dışında da bitki ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada da epey bir bitkimiz var. Bitkiler de amonyağı tüketecektir. Bu yollarla amonyaktan kurtulabiliriz. Bu tankımızda durum bu şekilde. Kırmızı Stardust'ların bulunduğu tank. Daha amonyak yüksekliğinden ve yeni eklediğim için biraz stresliler. Çok fazla öne gelmedi canlılar. Şu tank arkadaşlar, bu tank Orange Tayvanların tankı olacak. Bunlar da biliyorsunuz benibaş toprakları çıkarıp buralara hep ada ekledik. Bunun da amonyağı ve nitriti, pardon, amonyağı ve nitratı düşmedi. O yüzden daha hala orange çayları buraya ekleyemedim. Her gün test, iki günde bir test yapıyorum. Ama amonyak ve nitratım hala burada da yüksek. Şimdi gelelim orta tanka. Burası kırmızı fansilerin tankı olacaktı ama bakın burada korkunç bir saç yosunu problemimiz var arkadaşlar. Şimdi biz ne yapmıştık? Ada toprak amonyak salıyordu. Amonyak nitrata Dönüştürülüyordu bakteriler tarafından. Ben duvarlarda yeşil duvar olsun istediğim için, bak ki oldu bakın. Duvarlarda yeşil duvar olsun istediğim için burada nitratı yüksek tuttum ve ışıkları da değiştirip Chiros ledlere geçince başımıza saç yosunu belasını almış olduk. Saç yosunu dediğimiz şey bakın böyle her yerden ileri doğru uzayan, saç gibi uzayan lifler. Şimdi biraz saç yosunuyla mücadele nasıl yapılıyor? Bunu da bu tank üzerinde anlatmış olayım. Arkadaşlar saç yosunu yüksek ışık, yüksek nitrat veya fosfat durumlarında başımıza gelen bir şey. Şimdi saç yosunuyla mücadele etmenin yolları var. Bir doğal yollar var. İki kimyasal yollar var. Üç bir de canlılar var. Şimdi doğal yollar neler? Bir kere saç yosunu oluştuğu zaman tankınızda saç yosununun fiziksel olarak azaltılması çok önemli. Bakın şu, videoda görüntü biraz bozulabilir ama şöyle bir şey göstermek istiyorum. Mesela bakın burada saç yosunu var. Bir tane tahta çubukla giriyorum ve saç yosununu bu şekilde sardırarak mekanik olarak azaltma yoluna gidiyorum. Bunu hangi yöntemi uygularsanız uygulayın önereceğim. Çünkü yosunu ciddi bir miktarda bu şekilde azaltma şansımız var. Herhangi bir şeye böyle dolayarak fiziksel yolla tanktan çıkarma şeklinde. Bu birinci yöntem. Ama tabii ki tek başına yeterli değil. Çünkü bakın toprağın üzerinde inanılmaz fazla miktarda var. Bakın toprağı yakından göstereyim. Toprağı, bitkileri her yeri sardı. Fiziksel bir temizlik sadece bir miktar azaltmaya yarar. Bunun dışında bu saç yosununun kaynaklarını kurutmamız lazım. Bu tanklarda mutlaka karartma yapmak lazım arkadaşlar. Saç yosunu ışıkla çoğalıyor. Işığı azalttığımızda, kararttığımızda onun çoğalmasına engel olmuş olacağız. Onun dışında saç yosunu neyle besleniyordu? Nitrat fosfat dengesizliğine oluyordu. Bir kere su değişimi önereceğim mutlaka. Su değişimi yaptığımızda tankımızdaki nitratı fosfatı sıfırlarsak yosunun büyümesine, ilerlemesine engel olmuş oluruz. Bunun dışında bir de nitratı azaltacak başka yöntemler. Örneğin bitki eklemek. Bakın ben buraya yavruluk içinde ciddi bir mos ekledim. Neden ekledim? Bu eklediğim mos nitrat konusunda saç yosunuyla mücadeleye girecek. Ama direkt temas olmasın diye bunu böyle bir yavruluğun içinde ekledim. Çünkü bu saç yosunu bakın nasıl sarıyor arkadaşlar. Mosun içinde inanılmaz derecede sarıyor. Doğal yollardan engellemenin üçüncü yolu ne dedik? Işığı karartacağız. Nitratı azaltacağız. Nitratı azaltmak için su değişimi artı nitratta yarışma yapacak. Onun dışında nitratı en iyi emen şeylerden birisi neydi? Su üstü bitkileriydi. Bakın burada Phyllanthus fluitans red diye su üstü bitkileri de ekledim ben buraya. Yani yosunun kaynaklarını kurutmaya çalışıyorum. Bunun dışında Kimyasallara çok girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü karides akvaryumlarında kimyasal kullanamıyoruz. Çok iyi de bilmiyorum açıkçası ben de bu konuyu. Bir de ekleyebileceğimiz canlılar var. Bakın dikkatinizi çektim bilmiyorum. Orada iki tane büyük saye var. Aslında saç yosununda benim hatırladığım, bildiğim en iyi canlı sayeydi. Ama ben buraya iki tane bulabildim. İki tane kalmış denizde gittiğim akvaryumcuda. Bir de canlılar büyüktü. Bir de aldığım tankla benim tankımın arasındaki şartlar inanılmaz farklı. O yüzden bu canlılar 3 gündür strese atıp bir türlü şu yosunu yemeye başlamadılar. Bakın saye dediğimiz balık bu. Herhalde bunları pet shop'a geri götüreceğim. Bunun dışında saç yosununu en iyi yiyen canlılardan birisi Nerite salyangoz. Nerite salyangoz ve Otocinclus sipariş ettim arkadaşlar. Bakın Otocincluslar buraya geldi. Nerite salyangozlarımız da, Neriteler de burada. Birazdan onları ekleyeceğim. Nerite, Otocinclus ve ışık karartma, bitki ekleme, su değişimi. Bu yöntemlerle saç yosunuyla mücadele edeceğim. Sonuçları sizinle paylaşırım. Karides akvaryumlarında yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Kimyasal kullanmıyoruz. Saye, mesela burada karidesler olsaydı sayayı koyamayacaktık. Mesela burada benim bakın PRL tankımda da o ayarda olmasa da saç yosunu var. Tutup sayayı buraya atamam. Saye karidesleri yer. Ama Nerite salyangoz ekleyebilirim. Otocinclus ekleyebilirim. Bir de nitrat dengesine dikkat edip ışığı azaltabilirim. Şimdi bu tankta yosun çok patladı. Bu yüzden biz de tüm tuşlara basmış gibi olduk. Şimdi buraya Nerite, Otocinclus ekleyeceğim. Işık kapatacağım. Bitki ekledim zaten. Bakalım sonuç nasıl olacak? Onu da sizinle paylaşacağım. Bu videomuz bu kadar. Bu videoda en azından amonyaktan ve saç yosunundan bahsetmiş olduk arkadaşlar. Bu aralar çok yoğun geçiyor. O yüzden bilgilendirici videoları çok fazla çekemiyorum. En azından hem canlıları gösterip hem konu üzerinden böyle bilgileri paylaşmak şeklinde bir şeyler yapmış olalım. Bugünkü videomuzda saç yosunu ve amonyaktan biraz bahsetmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.